Herkese merhabalar. Ben Elen Karavan'dan Enes Sundaş. Bugün e, altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden bu kaydı oluşturuyoruz. E, güzel bir orman gün batımını yakaladık. Çok güzel kareler çıkıyor. Sizlere de umarım güzel bir seyir zevki yaşatırız. E, Iveco marka olan aracımızın tanıtımını yapıyoruz. Araç standart bir araç. Evet, aracımızın tavan kısmında üçer adet iki yüz beş wattlık monokristal güneş panellerimiz bulunuyor. Bir adet set kombi mobil ünite panelimiz bulunuyor. E, kırka kırk ikişer adet ortam heksi bulunuyor. E, aracımızın tavan kısmı, tavan kısmı bu şekilde. Sağ kısmına gelecek olursak burada araçta dört adet gece görüşlü kayıt özellikle kamera çalışmalarımız uygulandı. Bir tanesi de burada. Tentimizin ayakları. E, ikişer adet cam yeri açıldı buraya. Sanel marka dış ortam aydınlatmamız. Tentimiz yukarıda zaten. Burada Thetford marka ithal bir buzdolabı havalandırmamız bulunuyor. Araçta yaklaşık iki yüz litreye yakın bir temiz su deposu bulunuyor. Bu da temiz su depomuzun dolum ağzı. Hemen yanında Truma'nın e, gaz çıkışı yeri bulunuyor. Mangal için ekstra olarak yapıldı. Tentimizin ayakları. E, L P G'nin dolum ağzı. L P G tercih edildi bu araçta. Bagaj kısmına geçelim. Maraton kapı tercih edildi. E, hemen üstünde bir cam bulunuyor. Onun üstünde de kameralarımızdan bir tanesi de orada. Şöyle kapağını açalım. Evet, standart araçlarda genellikle bagaj alanı geniş oluyor. Görüldüğü üzere zaten. Hemen burada e, L P G'mizin kontrol dijital e, paneli bulunuyor. Yanında e, bagajımızın aydınlatması bulunuyor. Şu an kontrol panelinden kapalı. Evet, aracımızın sol kısmında bir adet dış duş alma yerimiz bulunuyor. Şöyle kapağını açalım. Sıcak soğuk. Bu şekilde atalım. Burada bir camımız açıldı. Buraya da bir e, banyo camımız açıldı. Hemen altında e, elektrik giriş yuvamızın ağzı bulunuyor. Şöyle açalım onu da. Elektrik giriş yuvamızın ağzı. Üstüne yine bir camımız. Onun hemen sol kısmında araçta e, dediğim gibi dört, dört adet kayıt özellikli gece görüşlü kamera çalışmalarımız uygulandı. Bir tanesi de bu şekilde. Buraya bir e, yardımcı masamız uygulandı. Şöyle açalım kapağını. O da burada.
Bu şekilde yardımcı bir masamız uygulandı buraya. Aracımızda anahtarlı bir basamak uygulandı. Şöyle açalım. Anahtarı bu şekilde. İçeri girelim. Aracımızın kokpit kısmında şöyle kameralarımızın ekranı bulunuyor burada. Hemen sol tarafında kamera, kameralarımızın bir tanesi de burada. Ekran görüldüğü üzere. E, tavan kaplandı, koltuklar da kaplandı. Müşterinin istediği renklerle bu şekilde. E, tavanda gerçekten koltukların renk uyumu çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kokpit kısmına boydan boya bir perde geçirildi. Bu şekilde sağdan sola doğru. Şöyle bir sinekliğimiz uygulandı. Boy bir sinekliğimiz bu. Mutfağımıza da bir sinekliğimiz uygulandı. Mutfak sinekliği. Ee, burada yardımcı bir masamız uygulandı. Şöyle masiften. Mutfak tamamen masif oldu. Aracımızın mutfak kısmında şöyle bir tepsi e, uygulandı ocağın üstünde. Rüzgarı kesiyor ve tepsi olarak da kullanılabiliyor. Şöyle açalım. Bu şekilde. Hemen yanında e, evyemiz bulunuyor. Evyemiz de e, musluğumuz. Kapatalım. Onun üstünde masiften bir e, bardaklık, tuzluk yapıldı. Üstünde iki yüz yirmi girişimiz ve çakmaklığımız bulunuyor. Hemen üstünde bir e, yine dolabımız uygulandı buraya. Buraya krom bir çite çekildi. E, burası kaplandı. Renk uyumu sağlandı buraya. Üstünde beyaz led döşendi. kırka kırk bir hekimiz bulunuyor burada. Tavan kısmında. Mutfağımızın en altında üç gözlü bir raf yapıldı buraya. Bu şekilde açalım. Hemen yanında bir, bir tane daha dolap uygulandı buraya. Kullanma alanı. Yanına da biberlik, e, bardaklık yapıldı. Masiften bir masamız uygulandı. Hemen böyle burada bir camımız uygulandı. Sinekliğimiz ve perdeliğimiz. E, bu masa aşağıdaki raya oturuyor. Şuradaki görüldüğü üzere buradaki raya oturuyor. Hemen üstünde zaten onun iki yüz yirmi girişimiz ve U S B girişimiz var, bulunuyor. Bu masa e, bu aşağı oturduğunda burası komple bir yatak alanı sunuyor bize. Bir buçuk kişilik rahat bir yatak alanı sunuyor. Hemen televizyon televizyonumuz bulunuyor. Oturma grubumuzun arkasında. Zaten uygunumuz yukarıda. Üstlerde ikişer adet dolabımız uygulandı. Bu şekilde. Krom çite şekilde. Renk uyumu sağlandı. Evet, aracımızın kokpit kısmının en üstünde E B S Fire'ımızın açma kapama düğmesi bulunuyor. Onun hemen sağ tarafında kontrol panelimiz bulunuyor. Burada bir adet teybimiz uygulandı. Buraya e, radyomuz uygulandı. Hemen yanında atık su, siyah atık su tuvaletin e, vanası bulunuyor. Burada seviye şu samandıraların e, dijital ekranı bulunuyor. Dijital ekran kullanıldı. Burada inverter'ın ve ışıklarımızın e, anahtarları. Hemen yanında burada bir kontrol panelimiz uygulandı. Buzdolabımızı, hidroforumuzu, ışıklarımızı, te-, televizyonumuzu, e, U S B'lerimizi ve L P G'yi kontrol etmek üzere. Burada zaten ışıklarımız.
Şöyle karanlık oldu. Açalım. Aracımıza altı tane saklama dolabı yapıldı. Şöyle açalım. Geniş, oldukça geniş oldu. Yaz kış kullanılacağı için. Hemen yanında bir tane daha var. Burada da ikişerli. Bu şekilde. Altta iki tane daha. Ee, burada da iki yüz kırk litreye yakın bir buzdolabımız oldu. Buzluğumuz. Bu şekilde. Aracımızın banyo kısmında dokunmatik bir ışığımız uygulandı. Onun hemen altına sineklikli bir camımız açıldı. Ee, kombimiz bulunuyor. Hemen yanında şampuan, koy-, şampuan koyma yerlerimiz. Altta majoratörlü bir tuvaletimiz bulunuyor. yüz on litrelik deposu vardır. Altta ızgara yapıldı. Ee, tezgahımız masiften oldu. Evimiz. İki gözlü aynalı bir dolabımız bulunuyor. Aracımızın yatak kısmında e, görüldüğü üzere ranzalı bir tasarım uygulandı. Yatak kısmının hemen altında iki yüz yirmi girişimiz bulunuyor. Onun yanında U S B girişimiz ve e, bir seyyar okuma lambamız bulunuyor. E, ranzamızda ikişerli karşılıklı hoparlörümüz bulunuyor. Dolaplarımız, kırka kırk bir ortam ekimiz bulunuyor. Aracımızdaki ranza katlanabiliyor. Katlandığında alt tarafı e, geniş bir yatak alanı sunuyor bize. Üst tarafta da ihtiyaç olmadığında dolap olarak kullanılabiliyor. Bu şekilde. Evet. Aracımızın iç ekipmanlarından bahsedecek olursak aracımızda üç adet yüzer amperlik akümüz kullanıldı. Bir adet E B S Wire ortam ısıtıcımız kullanıldı. Ee, zaten ekilerden bahsettik. üç adet iki yüz beş wattlık monokristal güneş panelimiz kullanıldı. Bugün sizlere yeni imalatını bitirdiğimiz Iveco marka olan aracımızın tanıtımını yaptık. Araç standart bir araç oldu. Tam ekipmanlı oldu yaz kış kullanılacağı için. Ee, bu araçla emeği geçen tüm ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Muhammed ustamıza teşekkür ediyoruz. Ee, Berra ablaya teşekkür ediyorum. Buradan Ersin abiye de teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz. Açıklama kısmından e, web sitemize, Instagram adresimize, telefon numaramıza ulaşabilirsiniz. Fiyat hakkında çok fazla bilgi veremeyeceğim. E, fiyat için bizi arayabilirsiniz. Telefon numaramız açıklama kısmında var zaten. E, ben Elen Karavan'dan Enes Urundaş. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.